Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ee, şeytanlarla ilgili bugünkü dersimizde şeytanlar ne zaman çoğalır? Onların bir üreme vakti var mı? Ve kimler üzerinde daha etkilidir sorusuna cevap aramaya çalışacağız. Peygamber Efendimizin e, Müslim ve Buhari'de rivayet edilen bir sözü hadisiyle başlıyoruz arkadaşlar. Diyor ki hadis, e, akşam olduğu zaman, gece değil, akşam vakti olduğu zaman çocuklarınızı evlere alınız. Yani dışarıdan çekip eve alınız. Çünkü şeytanlar o vakitte çoğalır, yayılır. Demek ki şeytanların çoğalma ve üreme zamanı akşam vaktiymiş. Peki neden e, şeytanlar biliyoruz insanları azdırır, yoldan çıkarır ama çocuklar, ki sıbyan kelimesi bebek anlamında da kullanılır. İşte bebekten biraz daha büyük, işte birkaç yaşında çocuk içinde kullanılır. E, yani çocuklarında mı şeytanı var? Niye büyükleri değil de, büyük insanları değil de, olgun insanları değil de çocukların eve alınmasını istiyor Peygamber Efendimiz? Bunun da izahını fe inne diye başlıyor. Fe sebep bildirir. Öncekinin sebebini beyan eder. Çünkü şeytan o vakitte çoğalır ve yayılır. Ürer. Peki çocuklarla alakası ne? Yani yetişkinler olsa tamam, onları yoldan çıkarır, işte günah sevk eder. Çocukların günahı yok ki. İşte bizim İslam literatüründe kabul edilen anlayış nedir? Her doğan çocuk Müslüman olarak doğar. Akıl baliğ olduktan sonra artık belli dinlere, inançlara evrilir. O ana kadar cennetliktir. Temizdir yani. Peki şeytanla bebeğin veya çocukların alakası ne ki? Peygamber Efendimiz özellikle uyarmış. Devam ediyor. Feiza, e, Arapçasını söyleme gerek yok. Bir saat geçtikten sonra, yani akşam üzerinden bir saat geçtikten sonra onları serbest bırakın.
Evet, aşağıdaki tercümede e, şeyden aldım, yani dışarıdan başkalarının yapmış olduğu bir tercüme. E, tabi orada hatalar var. Biraz sonra değineceğiz. Çünkü hadisi anlayamamışlar. Hadisin gerçek delaletini anlayamadıkları için de hiç Arapçada olmadığı halde varmış gibi manalar üretmişler. O nedir? İşte çocukların eve gelmelerini sağlayın. Geceden bir saat geçtikten sonra çocukların eve gelmelerini sağlayın. Şimdi çelişkili. Neden çelişkili? Ee, akşam olunca çocuklarınızı dışarı, dışarı çıkarmaktan men edin diyor. Yani dışarı çıkmayan, evde hapsedilen, tutulan bir çocuğun tekrar bir saat sonra eve gelmesini nasıl sağlayacaksınız? Yani evde olan çocuk dışarıda değil ki dışarıdan tekrar içeriye alasınız. Yani mantık hatası bir yana, bir de bu metinde böyle bir mana yok. Niye böyle yapıyorlar? Yani göz göre göre açık mantık hatası, işte gramer hatası olduğu halde niye böyle mana veriyorlar? Ve bu tercümeyi de her yerde paylaşıyorlar. İnternette bulabilirsiniz. Şuradaki anahtar kelimeler yazarsanız internette bu tercüme karşınıza çıkar. Ben de internetten buldum zaten. Ee, bakalım ne mana vermişler diye. Ama bir tutarsızlık söz konusu. Niye? Çünkü şeytan kavramı bilinmiyor, anlaşılmıyor. Ee, İslam dahil diğer tüm dinlerdeki şeytan kavramı her yere girebilen, çıkabilen, çok güçlü, çok muktedir, insanları günah sevk eden, çok çirkin bir suratı olan, işte ne bileyim korkunç, acayip bir varlık. Şey bu, anlatılan şeytan bu. Şimdi böyle olur ve kime musallat olur? İşte, işte ibadet eder, hayır ya ihsan, yani iyi işler yapan kişiye musallat olur. Ama burada çocuktan, bebekten bahsediyoruz. Şeytanla bunun ilişkisi nedir? E, kurulamıyor zaten. Kurulamadığı için efendim orada aşağıda ilave yorumlar yapılmış. Yani başka şeyler de var, anlatacağım. Aslında konumuz bu değil ama ibret için açıklamaya çalışıyorum. Yani nasıl hadisler nasıl tahrif edilmiş, nasıl çarptırılmış. Adeta insanların gözün içine baka baka hadiste olmayan manalar bir de mantık hatası içerecek şekilde, çok açık mantık hatası içerecek şekilde nasıl tercümeler yapılıyor? Ve nasıl oluyor da asırlardır insanlar bu tercümelerin peşinden gidiyor. Biri çıkıp demiyor ki ya çocukları dışarı çıkmaktan men etmek, yasaklamak demek evde tutmak.
E bir saat boyunca evde tutulan çocuğu tekrar onların eve gelmesini nasıl sağlayacaksın? Bu nasıl bir mantık? İmkansız olan bir şey burada var. E, bunu ben biz her yerde görüyoruz. Yani önce yazdığını sonraki tutmuyor. Veya yazdığını dönüp de okumuyorlar galiba. Ya ben böyle bir tercüme yaptım da tutarlı mı? Başla son birbirine uyarlı mı? Tutarlı mı diye bakan da yok. Çünkü sorgulayan yok. Çünkü bu işin hesap vermesi yok. Aklına gelen söyleyebilirsin. Kimse de seni hesaba çekmez. Çünkü sana bir etiket vurulmuştu. Çok büyük bir alimsin. Ne dersen doğrudur. Sonraki nesiller zaten cahildir. Onlar bir şey bilmez. Ama bin dört yüz senedir bu anlayış var. Bilmez sonrakiler. E kim bilir? O senin bildiğin dediğin de çocuk, bir zamanlar çocuk da hiçbir şey bilmiyordu. O nasıl öğrendiyse sonraki nesiller de öğrenebilir. İşte bu algıyı maalesef e, hakim algıyı değiştirmek gerekiyor. Bu tercüme de facia. Gerçekten bir facia. Bir tercüme. Evet. Doğrusu ne? Doğrusu şu. Akşam olunca çocuklarınızı eve alın. Bir saat geçtikten sonra da onları serbest bırakın. Yani dilerlerse dışarı çıkabilirler. Dilerlerse içeride kalabilirler. Yani zorla dışarı çıkarın dediği hadiste mana yok. Yani serbest bırakın. Fehalluhum. Başka yerde fehallu sebilehum. Yani artık yasak koymayın. Çocuk isterse dışarı çıkar, isterse çıkmaz. Şimdi bizde şeytan hayali bir varlık olduğu için, hele çocuklarla hiç bağlamı olmadığı için bu hadis anlaşılamamış. İnkar da edilemiyor çünkü Buhari'de geçiyor, Müslim'de geçiyor. Böyle de bir çıkmaz var. Şöyle başka daha böyle az muteber kabul eden kitap olsaydı hemen zayıf uydurma damgasını basarlardı. İşte buraya güçleri yetmediği için buna uydurma diyemiyorlar. Fırsat bulsa bunu da diyecekler. Hiç şüphemiz yok. O zaman bu şeytan kim? Ve neden çocuklardan bahsediyor? Peygamberimiz neden çocukları dışarı salmayın diyor? Neden bir saat sonra çıkarlarsa sorun yok? İşte bizi yani insanların baş, bakış açısı şöyle. Ya çocuklar gece vakti karanlık, etrafta kurt olur, efendim kötü niyetli insanlar olur, işte zehirli şeyler olur, böcekler olur falan, onlar zarar verir. İyi ama Peygamberimiz bir saat sonra veya belli bir müddet sonra, bir devir döndükten sonra, yani akşam vakti bittikten sonra niye salıverin dedi? Akşam vakti mi daha tehlikelidir yoksa gecenin karanlığı mı?
E, karanlık daha tehlikelidir. Akşam vakti yarı aydınlık, yarı karanlık. Tutmuyor. Yani nereden yakalasalar tutmuyor. Hatta daha da ileri gitmişler, bununla ilgili hüküm vermişler. Bakın aşağıda çocukları dışarı salmama emri bir tavsiye ve bir sünnet olarak değerlendirilmiştir. Yani Peygamber tavsiye etmiş. Yaparsanız da olur, yapmazsanız da olur. Bakış açısı bu. Sünnete bakış açısı bu. Bunun vacip olmadığı hususunda alimlerin büyük çoğunluğu hemfikirdir. Vacip ne demek? Gerekli, yani faydalı. E bu faydasız mı? Bir de böyle bizim fıkıhta işte şu sünnettir, şu müstehaptır, efendim şu vaciptir, şu mekruhtur, bu tenzihen mekruhtur, tahrim, bir sürü kavramlar geliştirmişler. Bunların emin olun ana kaynağı hadis ve ayetlerdeki esas anlam anlaşılamadığı için alimler ihtilafa düşüyorlar ve bu ihtilaflarını da masum göstermek için böyle kavramlar üretmişler. Ya bir şey ya çirkindir ya iyidir. Ya mekruh olur. İşte harama yakın mekruh, haramdan uzak mekruh. Ne demek ya? Çirkin çirkindir. Kötü kötüdür. Nasıl oluyor bu? Ve bunu da işte ilim diye, işte İslam ilmi diye de asırlarca okutulmuş ve insanlar da bunlara inandırılmıştır. Böyle bir şey olabilir mi? Bir şey ya yaparsın ya yapmazsın. Ya iyidir ya kötüdür. İşte burada vacip değildir demişler. Yani çocukları akşam vakti olunca eve içeri almak vacip değildir. Vacip ne demek? Vazife, görev demek. E, Peygamberimiz niye konuşuyor o zaman? Niye söylüyor? Yapılmayacak şeyi niye söylüyor? Ve onun tavsiyesi, bir peygamberin tavsiyesi emir değil midir? İşte kavramlarla oynayarak, yok farzdır, vaciptir, sünnettir, müstehaptır gibi kavramlarla adam sigara içiyor, haram değil diyor. Peki nedir diyorsun? İşte efendim tahrimen mekruh. Ne demek? Harama yakın mekruh. Yani çirkin. E senin ne işin var çirkinle? Yani zehirin bir gramı da zehirdir, yüz gramı da zehirdir. İyi veya kötü. Ya maalesef yani bir takım kavramların arkasına e, bir takım hakikatler, e, kavramları, e, oluşturulan kavramlarla hakikatlerin üzeri örtülmüştür, kapatılmıştır. Burada da Peygamber Efendimiz bir tavsiye yapıyorsa bu bir emirdir arkadaş. Efendim bu vacip değildir de bu tavsiyedir demek sünnete saygısızlık değil midir? Sünnetin özünü, ruhunu anlayamamak değil midir?
Tabii ki öyledir ama maalesef bu işler böyle gidiyor. Peki doğrusu ne? Ona bakalım. E bunu bilebilmek için şeytanı önce bir doğru tarife tabi tutmak gerekiyor. Biz şeytanlara en başında mikroorganizmalar, yani insan için zararlı mikroorganizmalar dedik. Ama başka varlık için onlar faydalı olabilir. Başka iş için faydalı olabilir. İnsan özelinde zararlıdır. Ama tabiatta faydalıdır. İşte domuz haramdır. İnsan için haramdır. Tabiatta gerekli bir varlıktır. Yoksa yaratır mıydı Allah? O yüzden değerlendirirken ona göre değerlendirmek lazım. Peki biz uzatmayalım. Peygamberimiz ne diyor? Akşam vakti şeytanlar çoğalır ve yayılır. O yüzden çocuklarınızı içeride tutun der. Akşam bitince de onları serbest bırakın, dilerse çıksınlar diyor. Niye böyle diyor? Onu biraz açıklayalım arkadaşlar. Gündüz, akşam ve gece. Gündüz sıcaktır. Bu sıcaklıktan dolayı su buharlaşır. Su buharlaşır. Mikroorganizmalar nerede su varsa orada bulunurlar. Bunu çok iyi bilirsiniz. Nerede su varsa mikroorganizmalar, yani küçük canlılar, yani cinler, tek hücreli varlıklar orada bulunur. Ayrıca sıcak bunları öldürür. Bu yüzden e, mikroorganizmalar neresi serin oraya giderler. Güneşten kaçarlar, ona dayanamazlar. O yüzden gündüz vakti, gündüz vakti bu şeytanların veya bizim için zararlı mikropların üremesi çok zordur. Üreyemez. Bırakın üremeyi, mevcut sayısını kaybederler. Mesela bir örnek vereyim. Sabah olur, boğazınızda bir ağrı var. Galiba hastalandım dersiniz. Kalkarsınız, hazırlarsınız, doktora gidersiniz, doktoru beklersiniz vesaire. Çıktıktan sonra aa ben iyileştim dersiniz. Yani daha ilacı bile kullanmadınız. Ondan sonra şöyle bir yorum yaparız. Bak gördün mü? İşte hayır için bir adım attın, Allahü Teala hemen seni iyileştirdi. Yani bir iyi niyet bile, yani bir gayret bile ne yerine geçiyor? Şifa yerine geçiyor diye yorum yaparız. Evet, belki böyle de bakılabilir ama işin aslı şudur. Güneş yükseldiği anda mikroorganizmaları öldürür. Ağızda olsun, boğazda olsun, nerede olursa olsun bunların sayısını azaltır. Ayrıca vücut da harekete geçer. Onlar da gerekli hormonları üretir. İşte savunma sistemi, hormonlar savunma sistemini harekete geçirir derken vücut bir güç kuvvet kazanır ve siz kendi kendinize iyileşirsiniz. Artık doktora, doktorun ilacının bile gereği yok, yani onu kullanmaya bile gerek yok. Çünkü güneş sizi iyileştirdi.
Sebebi de işte gündüz bu mikroorganizmaların sayısı azalır ve üreyemez. Peki bunlar üreme vakti ne zamandır? Akşamdır arkadaşlar. Cinlerin, yani tek hücreli varlıkların küçük görünmez canlılar üreme vakti akşamdır. Neden? Çünkü akşam güneş batmıştır. Artık onlar için tehdit ortadan kalkmıştır. Ayrıca akşam vakti suyun bol olduğu vakittir. Neden? Çünkü güneş buharlaştırıyordu. Akşam olunca güneş olmadığı için bol miktarda su vardır. Diğer taraftan alacakaranlık ve ılıklık canlıların istisnası, bütün canlıların büyümesi ve gelişmesi için en ideal ortamdır. Ilıklık ve alacakaranlık canlıların üremesi ve gelişmesi için en ideal vakittir. İşte mikroorganizmalar gündüz yaşayamazlar, üreyemezler, çoğalamazlar. Akşam vakti çok hızlı bir şekilde milyarlarca, trilyonlarca sayıya ulaşırlar. Bu kadar da büyük bir tehdittir, ulaşırlar. Bu esnada, çoğalma esnasında etrafa toksin saçarlar. Zehirli maddeler, hormonlar saçarlar veya işte proteinler saçarlar. Yani kısaca toksin saçarlar arkadaşlar. Başka enerji. Bunu da salarlar. Ne zaman? İşte akşam vakti. Peki akşam vaktinin zıttı nedir? Sabah vaktidir. Sabah vakti de öyledir. Mesela insan oğlu büyümesini sabaha karşı gerçekleştirir. Yani o vakitte gerçek, yani büyüdüğünde büyüme o vakitlerde gerçekleşir. Peki ilk insan ne zaman yaratıldı biliyor musunuz? Hadislerde geçiyor. Akşam vakti. Haftanın son günü, cuma günü akşam vakti Ademoğlu yaratıldı. Neden? Çünkü bu vakitlerde, bu vakit üreme için en ideal vakittir. Ya tamam da mikroorganizmalarla ne alakası var? Şu alakası var. Adem oğlu yani insan denen tür cinler üzerine inşa edilmiş bir varlıktır. O yüzden vücudumuzun çok önemli bir kısmını e, cinler oluşturur. Yani mikroorganizmalar oluşturur. Hatta e, yanlış hatırlamıyorsam bu konunun uzmanı, biyoloji uzmanının bir sözü vardı. Vücudumuzun yüzde doksan dokuzu bakterilerdir, mikroorganizmalardır. Böyle bir tezi olduğunu hatırlıyorum ben. Ee, mübalağadır, doğrudur, ona girmiyorum ama çok önemli miktarda vücudumuzda ne vardır? Cinler yani mikroorganizmalar vardır. Bizim hayatımızı bunlar sağlar.
Vücudumuzun yenilenmesini de inşa edilmesini de sağlayan bu mikroorganizmalardır. Gıdaları parçalayıp enerjiye dönüştüren de bunlardır. Bozan da bunlardır, yapan da bunlardır. Bu konu biraz derin arkadaşlar. Çok ayrıca ele almak lazım. Yani biz cinlerin halefiyiz. Halef nedir? Onların yerini aldık. Dolayısıyla dünyanın hakimiyeti bize geçti. Önce onların elindeydi. Sonra Allahü Teala insana o görevi verdi. O yüzden insana halife denir. Yani halife nedir? Öncekinin yerine geçen, hakimiyetini ele geçiren demektir. Bunu da ilave etmiş olalım. Akşam vakti bu kadar önemlidir. Sabah vakti de önemlidir. Sabah da büyüme dönemi. Mesela e, şeye de mesela sivrisinek gibi böyle insanlara zarar veren e, böceklere de Kur'an-ı Peygamberimiz şeytan der. Bunların üreme vakti de akşam vaktidir. Üreme vakti de akşam vaktidir. Sabahta bunlar daha da irileşirler, büyürler arkadaşlar. Mesela dünyada en fazla insan ölümüne neden olan varlık kimdir? Sivrisineklerdir arkadaşlar. Bu sivrisinekler de bu kadar dehşeti neye dayanarak saçıyor? İşte taşıdığı mikroorganizmalar, yani şeytanlar. Yani onların taşıyıcısıdırlar. Birçok hayvana, böceğe Peygamberimiz şeytan der. Onların özellikleri araştırıldığı zaman insan için tehdit teşkil eden canlılardır ve onlar bol miktarda mikrop taşırlar. Yani şeytan taşırlar. Bu yüzden onlara işaret etmiştir. Evet, e, kısaca akşam vakti su bol olduğu için, ısı o tam dengede olduğu için bu vakit üreme için en ideal vakittir. Zaten Kur'an'da da ayet var. Biz her şeyi sudan yarattık diyor ya. Sudan yarattık. Asıl kaynak sudur. Efendim hani çamurdu? E, çamur da su zaten. Suludur yani. Yine sudur. Ondan yaratıldı. İşte bilim adamlar işte denizde yaratılmıştır. E, denizde su zaten tuzlu sudur. Yani çok da arada fark yok. Bu vakit bunların çoğalma vaktidir. Yani mikroorganizmaların çoğalma vaktidir. Gece soğur. Bunlar için üreme için ideal vakit değildir. Asıl üreme zamanında etrafa tehdit saldıkları için Peygamber Efendimiz en zayıf grubu uyarıyor. En zayıf grup nedir? Sıbyan. Şurada sıbyan, sabi deriz Türkçe'de. Sabi, işte çoğul sıbyan. Çocuklardır. Küçük çocuklardır daha doğrusu. Neden? Çünkü küçük çocukların bağışıklık sistemi, yani mikroplarla savaşacak olan sistemi henüz tam gelişmemiştir.
Akıl baliğ oluncaya kadar o sistem gelişir. Yani mikroorganizmaları yok edecek, onlarla savaşacak olan o hücreler, işte T hücreleri, B hücreleri veyahut da işte akyuvar dediğimiz genel isimle, yani antimikrobiyal aktiviteler veya varlıklar daha yeni yeni üretilmeye başlamış. Dolayısıyla çocuklar çok zayıf bir gruptur. Yanlış hatırlamıyorsam başka bir hadiste de yaşlılarınızı diye de geçiyor. Yaşlılarda çünkü çocukların ve yaşlıların bağışıklık sistemi sıfıra yakındır. Yani sıfır demeyeyim de çok minimal düzeydedir. Neye göre? Olgunluk dönemine göre. İnsanlar işte akıl baliğ veya yirmi yaşına kadar zirveye ulaşır veya işte kim yirmi beştir. yirmi beşe kadar bağışıklık sistemi çok güçlenir. Ondan sonra düşmeye başlar. Yaşlandıkça insanın bağışıklık sistemi zayıflar ve şeytanlara, mikroplara karşı koyamaz. Bunu Peygamberimiz biliyor. Şeytanların ne zaman çoğaldığını çok iyi biliyor Peygamberimiz. Yani mikroorganizmaların ne, ne zaman çoğaldığını çok iyi biliyor. Akşam vakti diyor. Özellikle akşam vakti. Çok kritiktir. Buna da en fazla maruz kalacak kimdir? Çocuklardır, bebeklerdir. Peki bebekler nasıl hayatta kalıyorlar? İşte onlar anne sütüyle kalıyorlar arkadaşlar. Anne sütü içerisinde birçok antibakteriyel proteinler, enzimler, kimyasallar vardır. Onlar sayesinde çocuk ne yapar? Bağışıklık sistemi gelişir arkadaşlar. Demek ki Peygamberimiz boşuna sabi yani çocuk demedi. Çünkü en fazla maruz kalacak olanlar onlardır. Yetişkinler de maruz kalır ama onlara karşı savunacak bir savunma sistemleri vardır. Ama bebeklerin yoktur. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Peygamberimiz rastgele sıralamaz. Fe inne diyorsa sebebini açıklıyordur. Muhakkak şeytanlar o vakitte yayılır ve onlar yayılırken bir takım toksinleri, zehirli maddeleri etrafa havaya açar, atar. Bebekler de bunlardan etkilenerek hastalanırlar. O yüzden çocukları eve alın ama bir saat sonra tehlike geçer diyor. Çünkü onların üreme vakti akşam vakti bitene kadardır. O alacakaranlıktır. Alacakaranlık ve ılık dönemdir. Ondan sonra hava iyice soğumaya başlar. Artık o tehdit kalkar. O tehdit ortadan kalktığı için veya hasta edecek düzeyde olmadığı için Peygamberimiz ondan sonra çocuklarınızı salıverebilirsiniz. Tehlike bitmiştir diyor.
Şimdi bizim e, hadisçilerimiz konuya böyle yaklaşmadığı için, şeytanı doğru tarif etmediği için çocukla bir ilişki kuramıyor. İşte çocukların da bağışıklık sistemi zayıftır, onlarla mücadele edemez. Nereden bilsin? Ha ben suçlamıyorum. O dönemde ilim gelişmemişti. Şu anda biz böyle konuşuyorsak gelişen ilim sayesindedir. Okuyoruz, araştırıyoruz, ilişki kuruyoruz. Ama o dönemde bu ilim yok. Yok ama biz şunu dediğimiz zaman da kimse de muhalefet etmesin. İlim ilerledikçe Kur'an ve hadisler daha iyi anlaşılır. İlk dönemdeki insanlar Kur'an ve hadisi çok az anlamıştır. Anlayamaz. Bilim gelişmediği için insanların Kur'an ve hadisi anlaması birçok ortamda neredeyse imkansızdır. Ama onlar anlamaya çalışarak tahrif etmişlerdir. Manayı bozmuşlardır. Bunu dediğimiz zaman da lütfen kimse kalkıp işte sen kimsin? Koca koca alimler asırlar boyunca gelmişler, onlar Arapçayı yutmuşlar. Sen kimsin ki bunu söylüyorsun diye şey yapmasın arkadaşlar. Takoz olmasın. Bir düşünsün. Yani deliller ne, argümanlar ne, niye böyle söylüyor, bunun dayanağı ne diye bir söylesin. Bakın buradan güya bizim büyük İslam alimlerin çoğunluğu dediğimiz grup anlayamamış arkadaşlar. İşte çocukların durmuşlar başka iş yokmuş gibi. E, çocukların akşamları dışarı sarılması bir vacip değildir. E, bir tavsiyedir. E, uymayabilirsin. Çünkü onların kafasında gece karanlık, kötü, şeytan dehşet bir varlık, acayip bir varlık. Onu yiyecek, yutacak, tabi bunlar farklı düşünüyorlar. O yüzden çocukların evde kalması daha iyidir. Sakın dışarı bırakmamak insan mantığına göre daha mantıklıdır. Ama Peygamberimiz öyle demiyor. Akşam vakti tut evde, ondan sonra serbest bırak, dışarı çıkabilir. Belki de faydası da olabilir araştırılırsa. Yani, yani akşam vaktinin tehlikesi yanı sıra gecenin soğukluğu belki de çocuğu daha zinde tutacak. Onun sistemini daha güçlendirecek. Biz biliyoruz soğuk insanlar için tehlike değildir, tehdit değildir. Aksine onu diri tutar, canlı tutar. Tehlikeli olan birdenbire sıcaktan soğuğa geçiştir. Yani ısısal değişikliğin e, mesafe fazla olduğu zaman tehdit olan budur. Yoksa soğuk insan için son derece faydalıdır. Tabii dondurmadıktan sonra. Evet arkadaşlar, kısaca e, şey bu. E, bu hadisle ilgili anlatmak istediğimiz bu. Ama bunlar temel bilgiler. Onu söyleyelim. Yani bu şeytanı kavramadan hiçbir şey anlayamıyorsunuz. Yani şeytanı kavrayamadıysanız din defterini kapatın. Hiçbir şey anlayamazsınız ki. Cenneti anlayamazsınız, cehennemi anlayamazsınız, ibadetleri anlayamazsınız. Hiçbir şeyi anlayamazsınız. Hayal kurarsınız, hayal satarsınız, masal anlatırsınız.
İnsanları, her bir insan farklı bir görüşü olur. Her biri farklı bir yorumlar. Kimin peşinden gideceğini şaşırırsın. Halbuki doğru bir tane. Doğru bir tane değil mi? Doğrunun peşinden gidilir. Ama her hoca farklı söylüyor. Her alim farklı söylüyor. Ama olmaz ki. Yani insanlar ne yapsın? Kimin peşinden gitsin? Herkes farklı söylüyor. Niye farklı söylüyor? Çünkü işin özünü anlayamamışlar. Niye anlayamamışlar? Bilim yok çünkü. O dönemde bilim yok. Sahabe itiraf ediyor. Peygamberimiz konuşuyordu, biz bir şey anlamıyorduk. Ne zaman soru sorup o açıklarsa işte o zaman anlıyorduk bir şeyler diyor. Yani sahabe de anlayamıyordu. Sonra gelen alimler de bunun Arapça ile alakası yok ki. Yani şu metnin Arapça ile ne alakası var arkadaşlar? Evet, bunu tercüme etmek için Arapça lazım da işte şeytan kavramı, şeytan demiş geçmiş Arapçada. Kimdir, nedir? İşte çocukla şeytanın ilişkisi nedir? Akşam vaktiyle alakası nedir? Bunun Arapça ile bir alakası yok ki. Bunun bilimle alakası var. Arapçayı bilmeniz yetmez. Hiç yetmez. Dünyanın en iyi Arapçayı bilen bir insanı eğer dil e, mantığını bilmiyorsa, yani dili yorumlamayı bilmiyorsa, bilimi bilmiyorsa Kur'an ve hadise ilgili söyleyeceği hiçbir şey yoktur. Evet, burada dersimizi bitiriyoruz. Demek ki şeytanlar mikroorganizmalarmış ve akşam vakti çoğalırlarmış arkadaşlar. Çoğalma esnasında etrafa zehirli maddeler, kimyasallar saçar. Çocukların bağışıklık sistemi gelişmediği için onlardan zarar görür ve hastalanır. Bunu önlemek için Peygamber Efendimiz insanları uyarmıştır. Ne kadar güzel bir tavsiye. Bu tutulmayacak da ne tutulacak Allah aşkına? Selamun Aleyküm. Allah'a emanet olun arkadaşlar.